Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Burada 2022 kesin hesabını, 2024 bütçesini görüşmek üzere toplandık. Ne var ki bu bütçe tarihte unutulmayacak sahnelere şahit oldu. Asla görülmemesi gereken her şey görüldü, işitilmemesi gereken şeyler işitildi ve unutulmayacak bir anıyla hafızalara kazıdı. Elbette halkımız, milletimiz bütçeden çıkacak sonucu bekliyor. Acaba bu bütçe derdime derman olacak mı? Hangi yarama merhem olacak diye bekliyor. Ama görüyoruz ki bütçede böyle bir öngörü maalesef yok. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı hakkında konuşuyoruz. Tereddütsüz ki mahir olunan en önemli konu özelleştirme. Her şeyi satmaya çok mahir AK Parti. Bugüne kadar limanları, sanayi kuruluşlarını, stratejik tesisleri, havalanlarını, yolları, köprüleri, bankaları, sigorta şirketlerini, toprağımızı, her şey ama her şeyi sattı. Daha ötesi bize güvenen Suriyeliler satıldı, dava satıldı. Hiç olmazsa Filistin'i satmayın arkadaşlar. Öncelikle buradan başlamak isterim. Değerli milletvekilleri, buraya çıkan iktidar mensubu arkadaşlar bütçe savunmasına başlarken, bağışlayın şımarık tabirini kullanmak istemiyorum ama bir kibir ve gururla 22. bütçeyi yapmış olmaya ısrarla dem vuruyor. Elbette bu milletin size verdiği yetkiye şımarıklık yaparak değil, belki teşekkürle karşılık verilebilir. Bütçenin sayısı değil, içeriği rakamlar önemli olmalıdır. Ne var ki burada hiçbir konuşmacıdan şu alana şu kadar miktar yatırım öngördük, bütçe tahsis ettik, böyle bir mukayese hiçbir şekilde yapılmadı. Aranızda rektörler var, profesörler var. YÖK bütçesi görüşülürken bekledim ki şehir üniversitesine yapılan müdahaleye tepki göstersinler, bilim adına yapılan yanlıştır desinler, ağızlarını açmadılar. Aramızda hukukçular var. Hiçbirisi Adalet Bakanlığı bütçesi görüşülürken ülkemizde yapılan KHK zulmünden, haksızlıklardan, hukuk dışı müdahalelerden söz etmediler. Biz aslında burada bütçe yapıyoruz ama aynı zamanda bir israf içerisindeyiz. Binlerce sayfalık Baskıyı, kağıdı, defteri gönderdiniz. Hiçbiriniz içeriğini okumadınız. Okumadık. Çünkü burada noktasına ve virgülüne dokunulamadan bir bütçe aynen geldi geçiyor. Ve bugüne kadar bütçe öncesinde de insafla, vicdanla yaklaşıldığında mutlaka buna evet dememiz gerekir dediğinize çok emin olduğum halde tek bir konuda bile evet demediniz. Yüzlerce defa haklı bir talepte de gelsek, eğer bunu muhalefet getiriyorsa kökten karşısınız. Bu bütçeye de hiçbir şekilde müdahale edemedik. Bu bütçede istihdam yok, işsizlik var. Bu bütçede yatırım yok, yandaş var, üretim yok, ithalat var. Bütçede adalet yok ama bir kişiye 10 maaş var. Bütçede kalkınma yok ama çok bol miktarda faizciler var. Bu bütçede EYT'liler, emekliler, asgari ücretliler, memurlar yok. Bu bütçede rantçılar var. Bu bütçede yeterince depremzedeler yok ama müteahhitler fazlasıyla var değerli arkadaşlar. Burada Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı bütçe konuşmasında tutanakları incelemenizi tavsiye ederim. Madrid kriterlerine göre bütçe açığı %3'ün üzerinde olursa iflas deniyor. 2022'de bütçe açığımız milli gelire oranla %1'di. Alkış. Ama 2024 hedefi %6,4 arkadaşlar. Tam iflasın iki katı, iki katı, iki defa iflas etmiş durumdayız. Önümüze göre konulan hedeflere göre. Ki evdeki hesap da çok defa çarşıya uymaz. Ve bu üzüntü taraf şudur ki hangi yüzde bu bütçe bu milletin karşısına getirildi? Bu bütçenin neyini savunuyorsunuz Allah aşkına? Tam tamına bu kadar yıl boyunca 64 milyar dolarlık özelleştirme yaptınız. İş başına geldiğinizde 130 milyar dolar olan dış borç bugün 480 milyar dolara çıktı. Şurada bekleyen 480 milyar dolar dış borç var. 2024 bütçesi ise gider 11,1 trilyon, gelir ise 8,4 trilyon hesap ediliyor. Yani baştan 2,6 trilyon açık. Yani asgari ücretli birisi 11.402 lira maaş alacağım. Bu maaşımın şu kadarı ev kirasına, bu kadarı pazar masrafına gidecek. Öyleyse otobüse binmeyip yürüyerek gideyim diyor. Ay sonunu hesap ediyor. Ama sizin ortaya koyduğunuz şu bütçede ise daha başından gelirimiz 8,5, giderimiz 11 diyerek zaten iflas bayrağını çektiğinizi tam olarak ortaya koyuyorsunuz. Burada arkadaşların rakamsal bazda konuştukları şey şu, kafaları çok eskilerde. 1943, 1963 yılından 60 yıl önce, 80 yıl önce Türkiye'de kaç tane okul vardı, bugün kaç tane var? Mukayeseleri 40 yıl, 50 yıl ötelerle yeni bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Siz geçen seneyle kıyaslayın, önümüzdeki dönemlerle kıyaslayın ve maalesef ki bugün bu bütçe içerisinde aslan payı faiz almıştır. Burada Sayın Maliye Bakanı huzurlardayken kendisi belki o dönem İngiltere'deydi, Merkez Bankası Amerika'daydı. Sayın Cumhurbaşkanımızın NAS ile ilgili vurgularını duymamış olabilirler. Ben kendilerine bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Düşük faizde, yüksek faizde hepsine karşıyım diye Sayın Cumhurbaşkanımız ifadede bulundu. Dün de düşük faiz diyordum, bugün de düşük faiz diyorum, yarın da düşük faiz diyeceğim. Bu benim tabi olduğum nastır. Bundan asla taviz yoktur. Çünkü faiz zengini daha zengin, fakir daha fakir yapan bir illettir diyor. Ama ne hikmetse Cumhurbaşkanımızın da bu sözü sanki dinlenmiyor. Buradan da bunu hatırlatmış olayım. Değerli arkadaşlar, burada bütçe görüşmelerinde şahit olduğumuz bir başka husus da bütçe görüşmelerinin sabote edilmesi. Burada soru cevap teknik olarak bütçe ile ilişkin detaylı bilgi alma hususunda ihdas edilmişken iktidar mensubu arkadaşların bunu adeta sabote ederek başka gündemlerle meşgul ettikleri açık ortada. Üçlücük hazırlanıyorsa tavsiyem Sayın Doktor Hanım, burada soru cevabın dışında hiç olmazsa bütçe döneminde saboteye müsaade edilmesin. Burada yine atanmış olan sayın bakanların da aslında bazılarının konuşmalarının içeriğini takdir etmemiz gerektiği halde ama sırf artistlik, hamasi tavıslar şık olmadı arkadaşlar. Bura Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın iradesinin en yüksek oranda tecelli ettiği yerdir.
Evet doktor hanım, siz bana ayar vermeden önce grubunuza ayar verin. 24 kişiyle şu bütçe görüşülüyor. Yani özür dilerim, siz zaten söz alabiliyorsunuz rahatça. Ben zaten elinize saygı duyuyorum. Evet, sizi geçmişten takdir eden birisi olarak. Onun için değerli milletvekilleri şunu söylemek isterim ki burada tarıma, çiftçiye, yatırıma, üretime, eğitime, dar gelirliye ayrılan bütçeler artırılmadığı sürece iflah olması mümkün değil. Burada sadece faizi nasıl öderiz? Bunun hesabı yapılarak hazırlanmış bir bütçe. Ve en acısı da şu ki geçen yıl 565 milyar olan faiz ödemesi önümüzdeki yıl için 1,25 trilyon, yani şöyle böyle 2,5 kat daha faize para ödeyeceğiz. Böyle bir noktada elbette bu mevcut bütçenin savunulabilmesi hiçbir...
Sayın Çalışkan, lütfen tamamlayın.
Eyvallah başkanım, sağ olun. Değerli milletvekilleri, ben buraya Ticaret Sanayi Odası'nda 11 yıl yöneticilik yapmış birisi olarak geldim. Bütün iş adamlarının temel problemi önünü görememesi. Yarın kur ne olacak, enflasyon ne olacak bilemiyoruz. İşsizler, gençler kaçtığı gibi sermaye de, yabancı sermaye de ülke dışına kaçıyor ve en önemli problem de güvensizlik. Açıklanan hiçbir veriye insanlar güvenmiyor, güvenemiyor. Bir taraftan TÜİK rakam açıklıyor, ENAG rakam açıklıyor. Çarşı pazarda başka bir enflasyon var, bir de Sadık abi var. Hangisine inanacağımızı bilemiyoruz. Onun için de devlet yönetimi halkına güven vermektir. Bütçe yönetimi.